Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda Kodu Game Lab'da ikinci bölüme geçiyoruz ve bugün de kodları öğreneceğiz. Arkadaşlar, bir önceki videoda söylediğim gibi şu anda gece yirmi iki otuz, yani on otuz ve ben daha bu videodan sonra bir video daha çekeceğim. Yani size saat on bire kadar video çekmiş oluyorum. Ee, bu emeğimin karşısında da like, yorum ve abonelik alayım. Yani ikramın bir karşılığı olarak. Ee, biz hemen buradan ne yapıyoruz? Eğer e, ne diyeyim, benim e, bir önceki videoda çektiğim dünyadan sonra hiçbir dünya yapmadığım için şu anda ben buradan devam et dersem o dünyaya başlayacağım kaldığım yerden. Ama siz eğer yeni bir dünya yaptıysanız buradan dünya yükle diyorsunuz. Ve burada yaptığınız bütün dünyalar çıkacaktır. Ben bu size gösterme şeyimi yapacağım. Buradan oyna diyorsunuz. Oyna. Niye olmadı? Basamadım. Evet, böyle bir şey geliyor. üç, iki, bir. Eksi basmış olmalıyım. O oyunu başlatıyor. Evet. Ee, şu anda kodları öğreneceğimiz için buraya geliyoruz. Ve buradan sağ tıka basıp şuraya nesne ekle diyoruz. Burada ben şöyle göstereyim. Siz buna bakabilirsiniz. Videoyu durdurup. Evet. Ondan sonra şöyle. Ben şimdi buraya tek tek göstermeyeceğim. Sadece bizim ihtiyacımız olan üçünü göster gösterdim. Siz diğerlerini de açıp bakabilirsiniz. Biz buradan siz istediğinizi yapabilirsiniz ama ben buraya girip robo bisikleti seçeceğim. Ve buradan sağ tık yapacağım üzerine ve programla diyeceğim. Buradan eğer klavye Ve A D S siz başka bir şey de yapabilirsiniz. Ee, hareket et. Çabuk. Siz yavaşça da yapabilirsiniz. Çabuk. Pardon. Çabuk. Çabuk. Burayı yaparsanız da bunları yaparsanız da ya sağa sola ya da yukarı aşağı yapabilirsiniz. Ben onu sevmediğim için yapmayacağım. Şimdi ikinciye geldik. Buradan eğer klavye diyorum. Klavyede oynadığım için. Oklar. Yapa geliyorum. Ben buradan ateş et diyeceğim. Ateş et. Füze mi fişek mi seçebilirsiniz. Buradan renkler rastgele diyeceğim. Yani rengarenk. Buradan eğer zıplamasını istiyorsanız bu. Klavye. Klavyede oynadığım için. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Ben boşluk tuşunu tercih ettiğim için buradan çeşitliye gelip boşluk tuşuna tıklıyorum. Buradan eylemlere geliyorum. Daha fazlası ve zıpla. Siz düşük mü yüksek mi olduğunu ayarlayabilirsiniz. Ben yüksek diyeceğim. Yüksek, iki tane yüksek yapacağım. Çünkü üçüncüsünde çok yüksek oluyor. Ee, sonra dört. Buradan klavye. Ee, bu klavyeye ihtiyacımız yoktu. Şunu. Bu arada saat yapıp karayolu kes diyorsunuz silmek için. Ee, buradan çarp diyeceğim ben. Artı. Pardon. Şuradan çıkacağım. Yap. Y diyeceğim ben. Beşinci koda geldik. Eğer ee, daha fazla, pardon böyle değil. Heh. Çarp diyeceğim. Oyun kazanması için. Oyun kazan oyuncular player bir. Arkadaşlar şurada unuttuğum bir şey var mı ona bakacağım. Şuradan. Çünkü bozuk para ya da başka bir şey seçmem gerekiyordu. Oyun kazan Oyuncular. Player bir. Şu anda çok değişik geldi. Heh, nesnelerde arkadaşlar. Buradan bozuk parayı seçiyorum. Onu daha e, şey daha güzel benim için. Altıncı kod. Ben bu kodları unutuyorum bazen. Hangisini hangisine yapacağımı karıştırıyorum. Klavye diyeceğim. Başka kodları da göstermek için size. Hatta bir dakika, karayörü. Arkadaşlar şu anda kameradan baktığım için tam şey yapamıyorum. Mouse'u ayarlayamıyorum. Evet, burada ateş et yapmıştık zaten. Bu eylemler söyle. Söyleye geldim. Arkadaşlar burayı kapatacağım. Çünkü bu bir reklam olacak. O yüzden şimdilik kapatıyorum. Şuraya hemen yazacağım. Ee, arkadaşlar bu arada ilk başta söylediğim gibi kanala abone olmayı unutmayın. Şu anda yazıyorum ne söylemesini istediğimi. Gözükmüyor ha. O yüzden bir reklam olacağı için göstermiyorum. Belki buraları kesebilirim. Hmm. Şu anda bir şey göstermediğim için biraz söyleyecek söz bulamıyorum açıkçası. Ee, yazdığımı size oyunun sonunda gösterebilirim. Ya da oyunu oynarken gösterebilirim. Ee, bu arada süt kardeşim Utku Bener'in kanalına da abone olun. Birlikte de videolarımız gelecek. Ama oyun videosu gelmesini istiyorsanız yaz tatilini beklemek zorundasınız. Onunla birlikte oyun videosu gelmesini istiyorsanız. Yani bilgisayardan oyunu açarım. Yanıma da e, te, annemin ya da babamın telefonunu alıp ya da başka bir cihaz alıp e, konuşuruz. Buradan da çekerim. Bayağı bir birlikte video oynamışız gibi olur. Şu anda e, daha profesyonel olmadığımız için Ee, çok fazla imkanımız yok. Yani daha kamera falan almadım. Telefondan çekiyorum. Yani tek elimle tutup tek elimle video çekiyorum. Ee, çok uzun karanlık oldu biliyorum. O yüzden hemen bitirip geleceğim. Ya da keseceğim. O yüzden biraz sessiz olacağım. Evet, şu an son kelimemi yazdım. Ve buradan kaydet dedim. Evet, açtım. Belki biraz gözünüz kararmıştır. Klavye çeşitli rakamlar sıfır diyeceğim ben. Şu anda yazmadığım bir şey. Evet. Benim de o kadar ısınmış ki telefon. Elim yandı. Ee, kronometre tamam. Daha göstereceğim bir şey kalmadı diye sanıyorum. Yani işinize yarayacak kalmadı. Oyun oynarken en çok bunları kullanıyorlar. Şimdi burada yaptığımı yapacağım. Arkadaşlar yaptığımı anlatacağım. Burada hareket et. Zaten anlamışsınızdır. Buraya geçiyorum. Burada da ateş et. Burayı da anlamışsınızdır. Fişek. Yaptım, füze de yapabilirsiniz siz. Zıplama. Bu da dokunduğu şeyi yeme. Bu da bozuk paraya çarpınca oyun, oyunu kazanma. Bu da sıfır söyleme. Bu sürpriz söylediğim gibi. Buradan yap, çıkmak için X tuşuna basıyorsunuz. Ve şu anda şu dağın üzerine ne bozuk para ekleyeceğim. Bu arada arkadaşlar şöyle bozuk para küp küçücük çıkıyor. Bunu sağ yapıp büyük küçük diyorsunuz. Ve böyle maksimuma getirin, benim tercihim. Çok büyük olsun ki rahat görebilin. Yoksa göremezsiniz belki. Buradan sağ tık yapıp ayarları değiştir diyorsunuz. İleri hız çarpanı e, hızını ayarlıyor. Ben bunu maksimum yapacağım. Dönüş hızı çarpanını da hızını ayarlıyor. İleri ivme çarpanını pek bilmiyorum. Karakterin şimdi şeyini bozmuyorum. Ama yine maksimum yapacağım.
Dövüş ivme çarpanı. Bu hareketsiz, yaralanmaz falan. Yaralanmaz yaparsanız karakteriniz hiç ölmez. Hareketsiz de hiç hareket etmez. Kalan canını göster de kalan canını gösterir. Maksimum isabet puanını bin yapıyorum. Boyut oranı size bağlı ama ben burada iki yapacağım. Hold distance'ı tavsiye etmiyorum. Zıplama oranını maksimum yapacağım. Sürtünmeyi azaltacağım karakterin. Fişek hasarını beş yüz yapacağım. Fişek yükleme zamanını sıfır nokta beş yapın ki daha hızlı ateş edebilirsin. Fişek yapmışlar için söylüyorum. Fişek menzilini ben yüz yapmayı tercih ediyorum. Fişek hızını da yüz. Tek seferdeki fişek sayısını iki yüz yapın. Bu hasarını kendiniz ayarlayabilirsiniz ama bir füzeninkini. Benimki beş yüz tercihim. Füze yükleme zamanı sıfır nokta beş. Füze menzili benim yüz. Füze hızı yine aynısı. Tek seferdeki füze sayısı on. Burada görünmez hayalet falan yaparsanız bunları tavsiye etmiyorum. Oyunun bir şey kalmıyor. Hile açmış gibi oluyor. Vuruş gücünü buradan yirmi yapıyorum. Uzak mesafe yüz, yakın mesafe de doksan, yüz pardon. Parıldama gücü, vuruş oranı yüz. Parıldama ışık gücü, bunu yapmayı tavsiye etmiyorum. Buradan çıkmak için X'e basıyoruz. Ve şu anda bu robo bisikletimiz kodları hazır. Ben buraya engel olsun diye nesne ekle, savaş topu ekleyeceğim. Bunu programla diyeceğim. Ve eğer gör e, robotlar robo bisiklet yapacağım. Arkadaşlar bu arada buradan renklerini de değiştirebilirsiniz. Robo bisikletinizin renklerini değiştirmek istiyorsanız onu da hemen şu kodu yazdıktan sonra göstereceğim. Ateş et. Ateş edecek. Füze. Bir kez falan değil. Buradan X diyorsunuz. Bu arada şeylerini bitirmek, renklerini değiştirmek için de yine böyle üzerine tıklayıp, pardon, şunu kapatacağım. Hı. Evet, üzerine gelip buradan mesela bunu kırmızı yaptım. Robo bisiklette de aynısını uygulayabilirsiniz. Galiba ben ama siyah yapmayı tercih ediyorum. Hatta burada kırmızı yapalım, gözükmesin. X, pardon, çıkmak için X dedim diyecektim. Bu ne ya? Oyunu durdur.
Bunu kopyalayacaksın. Kopyalayacağım ve yapıştıracağım. Kopyala yapıştır yapıyorum. Ee, kopyala yapıştır. Zor olsun biraz ki heyecanı artsın. Bu arada söylediğim gibi sürpriz bir şey var. Yapıştır. Bu biraz kanalla ilgili. Belki tahmin edebilirsiniz. Ben buradan X diyeceğim. Bu arada tek elle oynamak çok zor olacak. Ve her taraftan füzeler geliyor. Zıplayayım şöyle. V A D S. Oy. Ben o bozuk paraya nasıl ulaşacağım? Bu arada sürpriz geliyor. Şurada biraz uza- şunun içine girsem füzeler ateş edemez. Hadi be, oluyordu. Neyse buradan da ateş edemezdi. Ve şu anda geliyor. Sıfıra basıyorum. Ve ne yazdığı gözükmüyor. Şuradan sıfıra bastım. Orada Hasan Emir Arslan YouTube kanalına abone olmayı unutmayın yazıyordu. Ama nedense parladığı için gözükmedi. bir x'e getirdim. Yani uzaklığını bir x'e getirdim. Hemen şunların aklını alacağım. Bu arada tek de ölmüyorumdur inşallah. Bu arada düşmanlarınızın füzesini e, bu arada ben öldüm. İki maç yapacağım, kazanamazsam bırakacağım zaten. Çünkü o kadar uzun video olmasını istemiyorum. Böyle biraz şu anda gıdımlık canım var. Tükürseler öleceğim. Şu anda böyle bir taktik yapmayı deniyorum. Ve hiçbiri değ- değmiyor şansa. Ve A D S yapacağım. Bu arada F falan yapsaymışım ateş etmeyi daha güzel olacakmış. Ve öldüm. Şimdi sıradaki maça giriyoruz. A D S hatta şöyle kafamla tutabilir miyim? Öyle oynayayım. Ups. Şu anda görüyor musunuz bilmiyorum. Görülmüyorsa keseceğim. Allah.
Kafamla tutuyorum çünkü konuşurken biraz sarsılıyor olabilir. Yani bizimki de çılgınlık. Şimdi tarayacağım. Görüyor musunuz? Bilmiyorum. Görünmüyorsa keseceğim. Allah, yapamadım. Kesin sarsılıyordur ama. O yüzden elimle tutacağım. Sarsıldı mı onu da bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, oyunu bitirmek için de X tuşuna basıyorsunuz. Ee, orada karanlık yerleri falan keseceğim. Kesersem diye de yine bir ufak hatırlatma olsun. Kanala abone olun ve süt kardeşim Utku Bener'in kanalına da abone olun. Onunla videolarımız gelebilir. Hatta gelecek de. Eğer oyun videosu gelmesini istiyorsanız Modern Ops'ta üç maç adlı şeyimiz var. Bir tane oyun videomuz. Ona yirmi beş like hedefimiz yeni oyun videosu gelmesi için. Şu anda çok küçük bir <laughs> kanalız. O yüzden de yirmi beş elli like bizim için çok büyük rakamlar. Daha yüz abonemiz bile yok. Ben lafı fazla uzatmadan e, e, kaçayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olup like atıp yorum atmayı da unutmayın. Biraz karmaşık oldu ama neyse. Bay bay.